Demek ki bakın yani Allah Resulü öyle bir hususiyetle serfiraz ki hiç kimseye müyesser olmayan, bedeniyle, cismaniyetiyle mirasla serfiraz kılınıyor. Kulluğuna terettüp ediyor. Öyle bir kulluk yapıyor ki kulluk adına kendisine aralanan kapıdan içeriye girerken söveleri söküp götürüyor. Benden istenen bu ama fakat isteneni aşkın yapıyor. Ezbere değil bu. Allah geçmiş ve gelecek günahlarını yarlıgamadı mı senin diyen Ayşe validemize karşı efela ekune abden şekura diyor. Ben beni böyle yapan Rabbime çok kulluk yapan, şükreden bir kul olmayayım mı? Busayri bu önemli makamı yine ifade ederken diyor ki ظَلَمْتُ سُنَّةَ مَنْ أَحْيَا الظَّلَامَ اِلَى اَنْ اِشْتَكَتْ قَدَمَاهُ الضُّرَّ مِنْ وَرَمِ. Ben o zatın sultanına zulmettim ki yerine getirmedim. Sünnetine zulmettim ki yerine getirmedim. O ayakları şişmeden yatmazdı. Oysa ki ben yattım. Şimdi temsiline bakınca baş döndürücü bir temsili var. Öyle laubali bir insan değil o. Kendini gaflete, dalalete salmış bir insan değil. Onun vazifesine sadece bir elçilik diyemezsiniz. Allah sevgisini, kendi sevgisini ona itaati inkiyada bağlamıştır. İn kuntum tuhibbunallaha, eğer de ki Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana uyun diyor. Allah'a uyun değil yani. Demek ki ona uyma çok önemli bir mesele. Neden yani? Çünkü Allah'a uymada bir hususiyet vardır. Bazen Allah'a uyma meselesi bir kısım ıtlaklarla ifade edilir ki onun takyidi Allah Resulü vasıtasıyla yapılmıştır. Öyleyse hususiyet ifade ediyor. Bazen uyma meselesi takyitle yapılmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu ıtlak etmiştir. Demek ki tam uyma ıtlaklı olacaktır. Bazen Allah'a uyma meselesi Kur'an-ı Kerim'de hususi olarak anlatılmıştır. Allah Resulü onu tamim etmiştir. Kur'an-ı Kerim'in anlattığı şekilde alırsanız hususi mahiyette alırsınız. Fakat umumi manada almak için mutlaka Allah Resulüne ittiba etmek lazım. Allah Resulü yerinde o meselenin kavli şarihidir, burhanı vazihidir, mükemmel bir müfessiridir. Kur'an-ı Kerim'in yerinde yorumcusudur. Nasıl olmasın ki Allah Celle Celaluhu ona vahyederken ayetlerin yorumunu da beraber onun ruhuna duyurmuştur. Sahabi bundan ne anlamalıyız deyince onlara anlatmıştır. Kur'an-ı Kerim'in üçte ikisi belki hemen az buçuk aklı eren insanın okuduğunda hemen anlayacağı gibidir ama fakat üçte biri mutlaka sahabi tarafından Belki üçte birine yakın Ayşe validemiz tarafından sorulmuştur Allah Resulü'ne. Bu Allah Resulü de anlatmıştır bunu. Eğer faik bir anlatması olmasaydı ve anlatmasaydı biz o yanlış anlatmalar içinde Kur'an-ı Kerim'i çok çarpık anlayacaktık. Arz edebiliyor muyum? Şimdi öyleyse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından bize mesajını sunmak için gönderilmesine haşa ve kella o saygısızların, terbiyesiz deme size saygısızlık saydığımdan dolayı demiyorum, bu edep bilmezlerin bir edep, mahrum başet veya keşt ez lütfi Rabb, terbiyesiz Allah'ın lütfundan da mahrumdur. Aslında Allah'ın lütfundan mahrum olan insanları zikretmek suretiyle Allah'ın akdes, mukaddes halinde bize akan feyizlerinin kesilmesine sebebiyet vermemek lazım. Çünkü füssak ve füccar anıldığı yerde Allah'ın rahmeti kesilir. Evet, bunu daha evvel ister müşrikler, ister müsteşrikler, şimdi de o müsteşriklerin peyrevleri söylüyor. Onlar saygısızca bu işi böyle aldı, böyle iddia ettiler. Ve elli defada avam ifadesiyle ağızlarının payını aldılar. İnsanlığın iftihar tablosu hak ettiği o yeri korudu. Falanın filanın bu mevzudaki noktayı nazarı bizi ilzam etmez, bağlamaz. Büyüklerimiz Hazreti Ebu Bekir'den çağın devasa kametine kadar onun hakkında söylenen sözleri bizim için söylenmiş en yerinde sözler, en isabetli sözlerdir. Bunlar bize yeter ve artar.